Söğüşçü Ufuk'a geldik. Akhisar'dayız. Dikkatimi çeken şey temizlik. O kadar temiz ki inanamadım.
Bu yanağımız, dilimiz. Bu ürünlerin hepsi kendimiz tarafından yapılıyor.
Gözün çevresi.
Beyin de rengine bakabilirsiniz bu arada. Kuzunun yanağının iç tarafından çıkan kazanlarımız var. Onlarda kaynatıyoruz. Eşim var başında. 10 yıldır bu işteyim ben. Dayım Akhisar'da eski söğüşçü. Söğüşçü Doğan. Ustam da odur. Soğan kullanıyorum. Beyaz soğanda. Saat öğlen 12'de açıyoruz. Gece saat 1'e 2'ye kadar buradayız. Tandırda yaptırıyoruz bunları. Küçük lavaş üzerine kapak yapıyoruz. Tek yaprak yapıyoruz. Porsiyonlarımız var. Fiyatı 70 lira. Bu tabakta yaparsak 100 lira.
Tutma kolaylığı olsun Eloş burada.
Ellerinize sağlık. Taze ve günlük malzemeler kullanıyorlar. Ben ilk defa söğüş yiyeceğim. Kelle falan yiyorum. Böyle karışık bir şekilde yemedim. Ben kardeşim ısırdı, ben de önce baktı sandım. Gerçekten çok lezzetli ya. Siz bunlar en az 3-4 tane yersiniz. Çünkü ekmeği çok ince. Çok beğendim. Hiç böyle tahmin etmiyordum. Ben bunu yerim. Dop dolu porsiyonun 70 lira. Fiyatı çok uygun. Oh be, yüzüme renk geldi. Sevdiklerimi getireceğim bir mekan daha keşfettim.